Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle asit baz deneyi çekeceğiz. Bunun için gerekli olan malzemelerimizi sayıyorum. Çamaşır suyumuz var. Normal çeşme suyumuz var. Karbonatımız var. Sirkemiz var. Elma sirkesi ya da üzüm sirkesi fark etmez. Limon suyumuz var. Deterjanımız var. Çamaşır deterjanı arkadaşlar. Bu da doğal hazırladığımız belirtecimiz. Belirteci nasıl hazırlıyoruz peki? Öncelikle kara lahanamızı doğradım. Suda beklettim. Bir müddet sonra zaten rengini veriyor. İsterseniz blenderdan geçirebilirsiniz. Rengini daha çabuk çıkarır. Şimdi belirtecimizi tek tek malzemelerimize koyalım. Bakalım neler gözlemleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar size şu bilgiyi vereyim. Ba- baz maddeler, baz maddelere doğal belirtecimizi koyduğumuz zaman mavi ya da yeşil bir renk alacak. Buna karşın asit maddeleri doğal belirtecimizi koyduğumuzda da kırmızı ya da pembemsi bir renk alacak. Şimdi bu bilgiler ışığında deneyimize başlayalım. Şimdi bir kaşık yardımıyla belirtecimizden malzemelerimizi teker teker koyuyorum. Öncelikle deterjanımızı koyalım. Bakalım neler gözlemleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rengi yeşil. Böyle. Bakın. Şöyle biraz daha koyayım. Renginin yeşile döndüğünü görüyorsunuz. Bir, bir miktar köpürme oldu. O da reaksiyona girdiği için muhtemelen arkadaşlar. Şimdi limon suyumuzu ekliyorum. Gördüğünüz gibi rengi pembe. Pembe bir renk aldı. Şöyle. Sirkemizi ekliyorum. Bakın arkadaşlar. Sirkemizi de eklediğimde sirkemiz açık pembe bir renk oluyor. Şöyle. Şöyle. Şimdi karbonatımızı ekliyorum. Karbonatımız da mavi bir renk alıyor. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Suyumuzu ekleyelim. Normal çeşme suyumuz.
Bakarsanız arkadaşlar daha çok kendi rengini koruyor. Yani su için nötre yakın bir madde diyebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi morumsu bir renk alıyor. Şimdi çamaşır suyumuza dökelim. Bakalım neler olacak. Şöyle çamaşır suyumuzu ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi ilk başta yeşil, daha sonra sarımsı bir renk oluyor arkadaşlar. Yani şöyle yavaş yavaş ilave edeyim. Şöyle daha rahat gözlemleyebilmeniz için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çamaşır suyumuzda rengini mavimsi, yeşilimtırak bir renk aldı. Biraz bekleyince de rengi sarımsı, böyle kahverengi, çok açık kahverengi bir renk alıyor. Şimdi malzemelerimizin teker teker neler olduğunu sayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çamaşır deterjanımız yeşil bir renk oldu. Yani şunu söyleyebiliriz, deterjan, çamaşır deterjanımız bazik bir madde. Limon suyumuz pembemsi, kırmızımsı bir renk aldı. Yani limon suyumuz için asitik bir madde diyebiliriz. Sirkemiz için de aynı şekilde asitik bir madde diyebiliriz. Çünkü rengi pembemsi bir renk aldı. Karbonatımız için bazik bir madde diyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karbonatımız mavimsi bir renk aldı. Çamaşır suyumuz için de çok kuvvetli bir baz diyebiliriz. Gördüğünüz gibi yeşille mavi arası bir renk aldı. Biraz daha bekleyince böyle kahverengi, yani çok çok açık bir kahverengi, sarımsı bir renk alıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar suyumuz da gördüğünüz gibi rengini korudu. Yani suyumuza nötre yakın diyebiliriz. Gördüğünüz gibi belirtecimiz rengini korudu suda. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bizi kanalımıza abone olmayı unutmayın.